Türk Konseyi Devlet Başkanları Zirvesi dün Kazakistan'ın ev sahipliğinde çevrimiçi olarak gerçekleşti. Zirve sonunda açıklanan deklarasyonda dört temel hususun öne çıktığı söylenebilir. Zirvedeki üçüncü önemli husus, Türk Konseyi'nin isminin yenilenmesi ve yapısının güçlendirilmesi kararıydı. Bu kapsamda Nazarbayev'in daha önce dillendirdiği Türk Devletler Birliği yaklaşımı esas alınarak konseyin isminin değiştirilmesi teklifi üye ülkelerce kabul edildi. Nihai isim iki bin yirmi bir sonundaki sekizinci zirveye kadar hazırlanarak liderlerin onayına sunulacak. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Türk Konseyi'nin ismini Türk Devletler Teşkilatı olmasını desteklediklerini ifade etti. Bu adım bin dokuz yüz doksan iki yılında başlayan ve bugünkü konseyin temellerini atan Türk Dili Konuşan Ülkeler Devlet Başkanları zirvelerinden bugüne kadar ortaklıkların nasıl evrildiğini göstermesi bakımından önemli. Konseyin ismi dışında iki bin yirmi beş strateji ve iki bin kırk vizyon belgelerinin de sekizinci zirve toplantısına kadar tamamen hazır hale getirilecek olması, örgütün daha iddialı ve ulaşılabilir hedefler belirlemesi için ciddi bir ilerleme sağlayacaktır.
Tüm dünyada yaklaşık üç yüz milyonluk bir aile, dört buçuk milyon kilometre karelik bir coğrafya, yaklaşık iki trilyon dolarlık ekonomik büyüklük. Türk dünyası eklenir, zenginleşir, güçlenir ve özünde hep bir oluruz. Orta Asya'da kök salıp Kafkaslardan Anadolu'ya, Avrupa'ya ve dünyanın dört bir yanına yayılan bu güçlü kardeşlik bağının ortak adıdır Türk Konseyi. bin dokuz yüz doksan iki yılında ilk adım atıldı. iki bin dokuz Nahçıvan Zirvesi'nde Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, kısa adıyla Türk Konseyi, güçlü kurumsal kimliğine kavuştu. Hali hazırda konseyde Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan tam üye, Macaristan ise gözlemci üye statüsünde yer almaktadır. İstanbul'da daimi sekreteryası, Budapeşte'de ise Avrupa Ofisi bulunan Türk Konseyi, üye ülkeleri arasında ekonomiden ulaştırmaya, turizmden eğitime, gençlik ve spordan sağlığa, yirmiden fazla farklı alanda çok yönlü işbirliğini hayata geçiriyor. Türk Konseyi, Ortak Türk Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Yatırım Fonu, Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru, Kardeş Limanlar Süreci, Sağlık Bilim Kurulu, Sağlık Koordinasyon Komitesi ve Tedarik Zinciri Grubu, Orhun Öğrenci ve Akademisyen Değişim Programı, Modern İpek Yolu Ortak Tur Projesi, Uluslararası Gençlik Kampları, Gençlik Festivalleri, Üniversite Spor Oyunları, Gençlik Platformu ve benzeri pek çok proje ve mekanizmalarla üyeleri arasında ortak çalışmalar yürütmektedir.
Konseyin tüm projeleri yalnızca üye ülkeler için değil, bölgede ve dünyada barışı, kalkınmayı ve işbirliğini hedeflemektedir. İlk on yılını somut kazanımlarla tamamlayan Türk Konseyi, iki bin kırk vizyonuyla üyeleri arasında daha derin işbirliğinin hedeflendiği yeni bir döneme girmektedir. Türk Konseyi bir araya geldiğimizde sahip olduğumuz gücü temsil etmektedir.